Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce gelir. Bu videomuzda Holo'yu, daha sonra Chiliz'i inceleyeceğiz. Chiliz'de durum biraz kritik, geleceğiz o noktaya. Holo'ya geleceğiz. Holo ile bir başlayalım. Holo'da kısa vadede şurada böyle bir mavi trend çizgimizi çizmiştik. Güzel, bu trend çizgisini şu an için üstüne attı, gördüğünüz üzere üstüne attı. Mum kapatmak üzere. Yani şu an için Holo'da durum pozitif. Gelse gelse geleceği seviye Holo'da neresidir arkadaşlar? 0.80 seviyeleridir. Yani eski direncimizdir. Artık direncini Holo kırdı. 0.80 direncini kırdı. Hemen şurada yeni bir bunu yeşil almak istiyorum bu çizgiyi. Bir daha yükselen trend oluşturmak istiyorum. Yeşil aldım. Buradan tekrar bir yükselen trendini çizmek mümkün. Şöyle yapalım. Bak, bir de şöyle bir trend var. Eğer bir geri düşüş yaşanırsa bu trendi takip ederiz yani, tamam mı? Şu an çok geri bir düşüş. Yani buraya kadar olur mu bilmiyorum. Olursa zaten bir yayın açar konuşuruz onu. Ama şu an için burası da bir trend çizgimizdir. Bu üstteki yeşil çizgi kısa vadede yükselen trend. Alttaki orta çizgi ise biraz uzun vadede yükselen trendini ifade ediyor Holo'nun. Tamam. Holo'da şu an durum pozitif. Holo'da bir sıkıntı görmüyorum. Gün içerisinde kar satışları olacaktır. Bu kar satışlarıyla birlikte Holo'da şeyler olur. Geri çekilmeler olur normal. Yani buralardan alım yapan insanlar buralarda satım yapacak. Ki diyoruz düşüşlerde alınır, yükselişte satılır. Burada alan adam şu an %40 karla bunu satıyor. O yüzden bu satışlarda ne olur arkadaşlar? Düşüşler olur normal. Aynı zamanda Holo'da sanki bir ikili dip oluşturmuş gibi geliyor bana. İkili dip oluşturduysa gene yükselişini göreceğiz. Bir çanak yapısından tam anlamıyla bir çanak yapısı mevcut değil ama yani şu an Holo'nun pozitif olduğunu, Holo'nun yükselmeye gebe olduğunu söyleyebilirim. Benden zaman istemeyin arkadaşlar. Bana bazen soruyor mesela Telegram grubumuzdan arkadaşlar. Özelden de mesaj atıyorlar. Hocam bu ne zaman yükselir? Ya kardeşim şartlar var. Şartlar var. Mesela dün akşam Tron'u ve BTT'yi inceledik. Dedik arkadaşlar BTT'de şöyle bir durum var. Tron'da şöyle bir durum var. Bu şartlar gerçekleşirse bunların ne olması lazım? Yükselmesi lazım falan filan. Yani biz yayını kapattıktan bir saat sonra şartlar gerçekleşti ve yükselişi gördük Tron ve BTT'de. Aynı durum Holo için de geçerli. Bazı şartlar var. Bu şartların oluşması lazım ki biz yükselişten bahsedebilelim. Şimdi şuradaki desteğimizi siliyorum. Artık Joseph Joseph sarı çizgimizden de kurtulduk arkadaşlar. Joseph Joseph sarı çizgimizden kurtulduk. Güncel desteğimiz 0.80 Tron'da. Farklı bir durum olursa konuşuruz. Güncel desteğimiz 0.80. Desteğimiz dostumuzdur. Desteğimizden kuvvet alırız, güç alırız. Güncel direncimiz neresidir arkadaşlar? Güncel direncimiz en yüksek seviyemiz dediğimiz bu seviyedir arkadaşlar. Güncel direncimiz. O da işte 0.94 seviyeleri. Ben Holo'nun yakın bir zamanda fake düşüşler yaparak, silkelemeler yaparak şeye ulaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Fake silkelemeler, yani fake böyle insanların gözünü biraz korkutarak, nasıl söyleyeyim, 1 dolara ulaşacağını düşünüyorum yani. Bakın şuraya hedefi koyuyorum, 1 dolar. Yakın zamanda 1 dolara ulaşacağımızı düşünüyorum. Zaten şu an mavi çizginin ucu da 1 doları gösteriyor. Fake düşüşler olabilir, normaldir. Güncel direncimiz 0.94, güncel desteğimiz 0.80 seviyesidir arkadaşlar. Yeşil çizgi kısa vadede yükselen trendini, Alttaki mavi çizgi ise orta vadede yükselen trendini ifade ediyor. Gün içerisinde 0.80'lere geri gelebilir. Bunda bir sorun yok. 0.80'ler destek noktamız. 0.80'lerin altında bağımsız bir mum kapatmadığı sürece Holo'da hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı arkadaşlar? Bence tamam. Şimdi Holo'da bu işi tamamladık. Zaten dün canlı yayında da bayağı konuştuk. Canlı yayında zaten nereden baksanız 20 tane falan şey inceledik. Altcoin inceledik dünkü canlı yayında. Ve çok öğretici, yeni gelenler için çok temel bilgiler de verdik orada. Holo'da güncel durum bu. Mavi çizginin altında mum kapatmadığı sürece korkulacak hiçbir şey yok. Yeşil çizginin altına inip 0.80'lere gelebilir. Bunda bir sorun görmüyorum. 0.80'in altında mum kapatmadığı sürece gene korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Holo yükselişe tekrar gebe arkadaşlar. RSI'de 50'lerin altındayız. Günlük grafikte RSI'ye bakmak istiyorum. Günlük grafikte tam olarak bir rahatlama söz konusu değil. Aslında Holo'nun biraz yataya gitmesi Holo için daha güzel olacak gibi duruyor şu an için. Haftalıkta zaten çok şişmiş. Bollinger Bandlarına bakalım Holo için. Yani büyük ihtimal orta seviyenin üstünde. Evet. Bakın zaten işte teknik analiz bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Ben Bollinger Bandı'na bakmadan burada mavi çizgiyi sizlere çizdim. Şimdi Bollinger Bandı'nın orta noktası nereye geliyor? Yani destek noktamız mavi çizgiye geliyor. Görüyor musun? Tam olarak şu an Bollinger Bandı'nın orta çizgisi mavi trend yükselen çizgimize denk geliyor. Yani mavinin altında zaten burası. Orta bantta altı kırmızının altına kırmamız, düşüşe geçeceğimiz. Kırmızının artık Bollinger için konuşuyorum. Direnç olarak çalışır. Şu an için ben Holo'da korkulacak hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Mavilere kadar geri çekilmeler olabilir. Mavilerden altında bunu kapatmadığı sürece sıkıntı yok. Buradaki yeşil çizgi, gördüğünüz yeşil, yani bunu hangi renk yapsam ya, bunu değiştireyim, rengini değiştireyim bunu. Bunun rengini pembe yapayım. Pembe yeşil, pembe çizgimiz evet görünüyordur. Pembe çizgimiz kısa vadede yükselen trendimiz. Kısa vadeden kastım da bir günlük falan böyle, yani bir iki günlük. Orta vadeden kastımsa bir iki haftalık. Şu an için yani normalde benim orta ve kısa vadem daha farklıdır. Şu an için konuşuyorum. Holo için konuşuyorum bunu. Durum bundan ibaret Holo için. RSI'de güzel. EMA Ribbon'da zaten EMA Ribbon'ın üstündedir büyük ihtimal. EMA Ribbon'da bakalım nereye denk geliyor. Hemen hemen mavi çizgiye, aynen. Mavi çizginin üstüne denk geliyor. Mavi çizgiye kadar mavi çizginin altında kapatma yapmadığı sürece Holo'dan düşüş beklemem. Holo'dan şu an ben yükselişe gebe olduğunu düşünüyorum. Geri çekilmeler olabilir. Kar satışları vesaire, korku satışları, panik satışlarıyla geri çekilmeler olabilir. Normaldir. Korkacak bir şey olduğunu düşünmüyorum Holo'da. Cılız'a gelelim. Aynı şeyi Cılız için söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Aynı şeyi Cılız için söyleyemeyeceğim maalesef. Cılız için aslında artık tehlike çanları biraz daha hızlı çalıyor gibi. Sizlere korku vermek, sizlere korkutmak istemiyorum tabii ki. Böyle bir amacım yok ama Cılız güzel oluyor aslında. Cılız'ın rahatlaması lazım. Cılız'ın gerçekten rahatlaması lazım arkadaşlar. Bakın Cılız'da şu kanal yapısı artık silelim yani. Bunun bir anlamı kalmadı. Sil. Kısa vadede. Bakın Cılız'ımızda destek ve mavi çizginin olduğu noktadayız. Tam yani bu seviyenin altında bak görüyor musun? Yani o kadar güzel çalışıyor ki, o kadar güzel çalışıyor ki teknik analiz. Tam şu seviyede Cılız şu an kaldı. Bu seviyenin altında cılızımız şuralarda şöyle bir mum kapatması cılız için tehlikeli bir duruma neden olur. Şöyle bir mum kapatması cılız için tehlike senaryosunu başlatır. Cılızın buradan kendini yukarısı atması, mavi çizginin üstüne atması lazım. Şu an şöyle oluyor. Yani piyasada BitTorrent var, işte Bitcoin var, işte Tron var vesaire, Holo var, Bitcoin var. Buralara para akışı olduğu için cılızdan para çıkıyor. Cılızdan para çıktıkça ne oluyor? Cılızın fiyatı düşüyor.
CHİLİZ'in arkadaşlar tekrar yükselişe geçebilmesi için öncelikle şu destek, güncel destek 0.59, yani buna kaç diyeyim, 0.58'in altında mum kapatmaması lazım. Yani burada ben gene zaten gün içerisinde Telegram grubumuzdan da yazıyorum arkadaşlar. Şu an ekran görüntüsünü atıyorum. Şu an burada, şu an şurada tarzında. Oradan da atıyorum. Sizden ricam ne olur lütfen bana Telegram'da hocam alayım mı, satayım mı diye sormayın. Videolarda açıklıyorum nerede alım yapılması, nerede satım yapılması gerektiğini. Lütfen video izle güzel kardeşim. Yani o grupta şu an 400 kişi var. 400 kişinin bana alayım mı, satayım mı diye sorduğunu düşün. Ben hangi birine cevap vereyim? CHİLİZ için tehlike çanları ufaktan çalıyor tekrar bir düşüşe geçmek için. RSI'de de 50 direncinin altına kırdık. Yani şu an Cılız'ın karar noktası. Karar verecek. Bak orta seviyenin de alt noktasına kırdık. CHİLİZ şu an karar noktasında. Bu seviyenin altında gösterdiğim gibi, daha yeni gösterdiğim gibi eğer bir mum kapatması olursa Cılız'da geri düşüşler görürüz arkadaşlar. Cılız'da geri düşüşler görürüz. Ortalama 0.50'lere kadar. Önce buralarda bir tutunur. 0.54'lerde tutunmaya çalışır. 0.54'lerde tutunamazsa 0.50'lere kadar, 0.50'lerde tutunamazsa 0.47'lere kadar geri gelir CHİLİZ. O zaman da gene bir düşen trend oluşturmuş olur. Uzun vadede gene onu o zaman konuşuruz. Şu an onu konuşmak için erken. Şu an onu konuşmaya gerek yok. Şu an Cılız'ın güncel olarak bu seviyesinin üstüne atması lazım. Arka arkaya 5 tane kırmızı mum yakıyor. Bu tehlikeli bir senaryo, tehlikeli bir çan çalışı arkadaşlar. Yani şu seviyenin 0.58'in altında kalmaması lazım. 0.58'in altında 4 saat kalırsa CHİLİZ için tehlikeli olur. 0.58'in altında 4 saat kalırsa CHİLİZ için tehlikeli olur sevgili arkadaşlar. Cılız'da güncel durum bundan ibaret. CHİLİZ için tehlike senaryoları biraz aktif gibi gözüküyor an itibariyle. Onun dışında var mıdır sizlerin sormak istediği bir şey arkadaşlar? Evet. Bu canlı yayın değil ki soru sorabilirsiniz değil mi? Cılız'ın dediğim gibi Holo'da yükselişe gebe olduğunu düşünüyorum ben Holo'nun. Cılız'da ise geri çekilmenin durup artık biraz yükselişe geçmesi lazım. Mavi çizginin en kötü ihtimalle kırmızı çizginin 0.58 seviyelerinin üstünde kalması lazım CHİLİZ. Yoksa Cılız'ın tehlikesi büyük. Yani bu 0.58 dediğim 0.5000 5000 mi yapıyor? Ya işte 580 civarı diyeyim, 58 diyeyim. Yani onu siz tutturun. 580 civarında kalması lazım Cılız'ın. Yoksa tehlike büyük olur CHİLİZ için. CHİLİZ coin'imizde durum budur. Üstüne atması lazım mavi çizginin. Buradan vura vura yani yükselen trendini devam ettirmesi lazım böyle böyle. Yoksa düşer ve artık burası direnç olarak çalışır, böyle böyle tehlike başlar arkadaşlar CHİLİZ için. CHİLİZ için kritik bir seviye. Düşeceğim mi? Karar yani şu an sanki düşüşe bir tık daha yakın ama arka arkaya 5 tane kırmızı mum yakmış. Artık bir yeşil mum yakması, bir rahatlaması lazım Cılız'ımızın. Rahatlaması için de gerekli olan senaryodan bahsettik. Yani Cılız'da güncel durum bu. RSI'da 50'nin altına şu anlık kırmış gibi oluyor. İşte tekrar bak görüyor musun güzel kardeşim? RSI'da 50 yükseliş trendlerinde destek olarak çalışıyor. Cılız'ın tam destek alması gereken seviyelerdeyiz. Yani Cılız'da destek noktalarındayız. Destekte alım yapılır, dirençte satılır. Destekte risk alarak alım yapılır ki biraz buralara stop koyarsın. Alım yapacak olsan ya da en kötü şuraya stop koyarsın. Mesela 0.58'de bu seviyeden aldın, 0.59'dan aldın. 0.56'ya 55'e alım şey yaparsın. Riskine bağlı. Senin bütçene bağlı tabii bu. Ne yaparsın?
Stop koyarsın, yani zararına satışı göze alırsın. Desteklerde alım yapılır, dirençlerde satım yapılır arkadaşlar. Cılız için karar noktası, cılız şu an destek noktasında. Burada tutunup kendisini yukarı atması lazım. Yoksa düşüşü kaçınılmaz olur cılızın. Nerelere kadar düşeceğini de zaten bahsettik. Evet, cılızımızda güncel durum budur. Yani şu an destek seviyesinde, bu destek seviyesinde tutunması lazım. Yoksa cılız için senaryo tehlikeli arkadaşlar. Desteklerde alım yapılır, dirençlerde satım yapılır. Bu piyasanın değişmez kuralıdır. Her destekte de alım yapılmaz, her dirençte de satım yapılmaz. Ama şu an için cılızda sağlam bir destek noktasında olduğumuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, cılızı inceledik, holo'yu inceledik arkadaşlar. Bugün akşam gene büyük ihtimal bir canlı yayın açacağım. Bugün akşam saat 10 gibi bir canlı yayın daha açarız. Orada gene konuşuruz. İstediğiniz coinleri veya bir coin listesi yaparız. Konuşuruz orada canlı yayında gene. Birazdan da BTT ve Tron'u inceleyeceğim. Onların da videosunu yarım saate yüklerim. Onları da izlemek isteyen izleyebilir. Bak Holo'da mesela şu an alta doğru kırıyor. İğne atabilir. İğne atmasında sorun yok. Pembe çizginin üstünün altına iğne atabilir. Bunda sorun yok. Önemli olan nedir Holo'da? Pembe çizginin üstünde kalması lazım. Kısa vadede, uzun vadede ise nedir? Orta vadede ise mavi çizgi trend çizgimizdir. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın arkadaşlar.